Merhaba arkadaşlar, ben Pro Oyuncu. Ziraat Çay Bahçesi'ndeyim. Burası etrafı göster. Ee, boşalmış çünkü koronavirüs, bir de dışarı çıkma yasakları.
Ramazan.
Ramazan ayında oruç tutulduğu için kimse gelemiyor. E, yani bu yüzden kapalı. Ben size burayı bir gezdirmek istedim. Yani dışarı çıkamıyorsunuz ama biz gezelim burayı. Hadi peşimden gelin. Bura e, böyle. Şu kenarlara gidelim. Şöyle böyle gelin. Peşimden gelin. Gel, gel, gel. Buraya gel bakalım. Şimdi, şimdi burası çok güzel bir yer. Biraz da ilerleyelim. Böyle dümdüz. Peşimden. Şöyle sağdan sağa.
Efendim yasak. Burada bu şekilde gezmeniz şu anda yasak.